De bir kız olunca işin zor vallahi. <laughs> Bize bir şarkı mı söyleyeceksin, şiir mi okuyacaksın?
Evet.
O zaman seni şöyle alalım lütfen.
Şarkı söyleyeceğim.
Seninle başlayalım Yadigar Muhammed'le.
Sen benim içimde bir korkulu rüya, her gün sevip sardım bir hülyasın. Yokluk ateşten gömensiz kalmasın. Korkulu rüya, gülen bahtımsın. Sen benim, sen benim, sen benim dünyamsın. Hepimizin hayatı iki kelime, bir varmış bir yokmuş şu alemde. Bir gün sana doymadan göçüp gidersem eğer, son nefeste adım dilimde. Her şey sende başlar, seninle biter. Sevilmek ümidi sevmekten beter. Nazar değmesin sana, eller değmesin sana. Sensizlik ölüm bana. Seni benim gibi seven bulamazsın. Tanrım bu rüyadan hiç uyandırmasın. Ömrüm vefası yok, korkum aşkın Çok gönlüm sensiz kalmasın. Korkulu rüyam, gülen bahtımsın. Sen benim, sen benim, sen benim dünyamsın.
Teşekkür ediyoruz Yadigar. Çok iyi. Neydi? Şu S'ler şeyleri bir daha söylesene.
Hangisi?
Yok dur. Nasıldı arkadaşlar? Unuttum. Şimdi not etmeliydim <laughs> söylerken çok tatlı bir şey arası bir ses çıkıyor Yadigar'dan. Ne kadar çalıştın bu şarkıyı söylemek için?
Yani çok çalışmadım aslında.
Ha?
Evet.
Çok güzel ama sesin harika. Sen mi seçtin şarkıyı yoksa öğretmenlerin mi?
Çok teşekkür ederim. Hocayla seçtik. Evet.
Ha?
Evet.
Öğretmenlerinle birlikte ağzına sağlık.
Teşekkür.